Allah'ım, günahsız ağızları ile Fatihaları, Yasinleri okuyan masumların hatrına, dilsiz ağızsız kullarının hatrına, iyilerin hatrına, sevdiklerinin hatrına bizleri hayırla toparla, yaralarımızı sar Allah'ım. Biz bittik, bizi toparla Allah'ım. Her şeyin daha kötüsü vardır. Bizim imtihanımızı kolaylaştır Allah'ım. Kolumuz kanadımız kırıldı, sen onar Allah'ım. Evler bile ısınmazken kardeşlerimizi sar sarmala ısıt Allah'ım. Ayazını tatlı bir melteme çevir. Üzerindeki yüklerini sen hafiflet ya Rabbi. Ya Rab, dilim varmıyor. Kurtuluşları yoksa acısız, ağrısız gül bahçelerinden varsınlar yanlarına. Sevdiklerine, kalplerine, kalplerimize sekinet ver Allah'ım. Zorları kolaylaştır, imkansızları mümkün kıl Allah'ım. Biz eksik, biz noksan, biz hiçiz. Bunu bilsek de şaşırdık. Affet Allah'ım. Sen affetmezsen biz perişanız Allah'ım.